GGTV Sesli Köşe Yazılarından merhaba. Mahfi Eğilmez'in Stagflasyon Sinyalleri adlı yazısını seslendiriyorum. Stagflasyon İngilizce'de durgunluk anlamına gelen stagnation ile enflasyon kelimelerinin birleştirilmesiyle oluşturulmuş bir kelime. Durgunluk içinde enflasyon anlamına geliyor. Ekonomik büyümenin sıfıra geldiği ama enflasyonun devam ettiği ekonomik durumu anlatmak için kullanılıyor. Esnaf, sanayici ve tüccar bir süredir ekonomide stagflasyon yaşandığını öne sürüyor. İktisatçıların bunu söyleyebilmesi için enflasyonun yüksek, büyümenin sıfıra çok yaklaşmış olması gerekir. Enflasyon %61, büyüme ise elimizde ilk çeyrek verisi var %5,7. Buna göre stagflasyonun enflasyon kısmı durumu doğrulasa da büyüme verisi durumu doğrulamıyor. İkinci çeyrekte büyüme ne oldu? Bunu ancak Eylül sonunda TÜİK açıklandığında öğrenebileceğiz. Buna karşılık birçok öncü gösterge büyümenin ikinci çeyrekte sıfıra çok yaklaştığını gösteriyor. Uzmanların yaptığı tahminler de ikinci çeyrekte %0 ila 0,5 arasında bir büyüme gerçekleştiği beklentisine işaret ediyor. Eğer öyleyse ekonomi ikinci çeyrekten itibaren stagflasyona girmiş demektir. Piyasa durumu iktisatçılardan önce görebiliyor çünkü talep, satış hacimleri, karlar ve benzeri hepsi onların elinde ve önünde oluşuyor. Biz ise ancak geriden gelen verilere bakarak olayı tanımlayabiliyoruz. Stagflasyonda olup olmadığımız bize söyleyecek olan öncü göstergeleri bir göz atalım. Sanayi üretiminde gerileme söz konusu. Sanayi üretimi yıllık değişim endeksi ikinci çeyrekte düşüş eğilimi sergilemiş bulunuyor. Düşüşte bayram tatilinin etkisi var çünkü yıllık değişim sadece mevsim etkisinden arındırılmış olarak hesaplanıyor. Buna karşılık özellikle Haziran ayında aylık endekste de düşüş olması üretimde gerilemeyi gösteriyor. Çünkü aylık endeks hem mevsim hem de takvim etkisinden arındırılmış olarak hesaplanıyor. Buna göre sanayi kesimi arzında düşüş var. Ticaret satış hacminde endeksinde de düşüş var. Ticaret satış hacmi endeksi değişimi bize ekonomideki talep hakkında büyük ölçüde fikir verir. Mevsim ve takvim etkisinden arındırılmış aylık Haziran ayındaki zayıf toparlanma dışında ikinci çeyrekte ekside kalmış. Yani ekonomide talepte gerileme söz konusu olmuş. Endeks ikinci çeyreğin son iki ayında hep ekside kalmış. Konut satışları hala canlı. Konut satışlarında piyasada düşüş olduğu iddiaları olmasına karşın TÜİK verileri tam tersine ikinci çeyrekte geçen yıla göre fazla bir değişim olmadığını gösteriyor. Demek ki talepteki gerilemeye karşı insanlar enflasyondan korunma amacıyla konut talep etmeyi sürdürüyorlar. Otomobil ve hafif ticari araç satışlarında düşüş var. Piyasadaki canlılığı gösteren önemli göstergelerden birisi de otomobil ve hafif ticari araç satışlarındaki satış verileridir. 2024 yılı ikinci çeyrek satışları 10 yıllık ortalamaların hala üzerinde seyretmekle birlikte geçen yılın ikinci çeyreğine göre satışlarda gerileme söz konusu. Bu da bize piyasa talebinde gerileme olduğunu anlatıyor. Ödemeler dengesi verileri düşüşü gösteriyor.
Cari açık ikinci çeyrekte 4,1 milyar dolar olarak gerçekleşti. Geçen yıl aynı dönemde bunun 3 katı büyüklüğündeydi. Yani 12,1 milyar dolar. Bu düşüşün bir bölümü altın ithalatına getirilen kısıtlamadan kaynaklanıyor olsa da önemli bir bölümü yurt içi talep düşüşü nedeniyle sermaye malları ve ara mal ithalatının düşmesinden doğuyor. Bu da bize talepteki düşüşün sanayi üretimi olumsuz etkilediğini ve bunların sonucu olarak ithalatın ve dolayısıyla cari açığın düştüğünü anlatıyor. Bu gelişmelerin sonucu olarak da büyümenin düşüş tahminini yapabiliyoruz. İşsizlikte artış söz konusu. İşsizlik oranı peş peşe düşüşler gösterdikten sonra Haziran ayında sert bir artış sergiledi. İşsizlik oranı %8,4'ten 9,2'ye, geniş işsizlik oranı da %25,4'ten 29,2'ye sıçradı. Özellikle geniş işsizlik oranındaki artış önemli çünkü Türkiye'de gerçek işsizlik oranını en doğru ölçen veri o. Bu gelişme bize arzdaki düşüşün emek piyasasına işten çıkarmalar şeklinde yansımaya başladığını gösteriyor. Bu verilerden hareketle 2024 yılının ikinci çeyreğinde Türkiye ekonomisinin stagflasyona girmiş olduğuna ilişkin işaretlerin var olduğunu, esnafın, sanayicinin ve tüccarın süregiden durgunluk şikayetlerinin sözde şikayet olmadığını ve gerçek durumu yansıttığını söyleyebiliriz. Bu aşamada bana yöneltilen soruları da yanıtlayayım. Faizi artırmasaydık stagflasyona girmeden kurtulabilir miydik? Faizi artırmasak bugüne kadar bile gelemezdik. Hatırlarsanız enflasyon %80'leri aşmıştı. Döviz rezervleri tükenmiş, eksiye dönmüştü. Cari açık hızla artıyordu. KKM hesapları her geçen gün şişiyordu. Özetle çıkışı olmayan bir yolda gidiyorduk. Faiz artışı ekonomiyi duvara çarpmaktan kurtarmış doğru bir hamleydi. Büyümeden fedakarlık etmeden enflasyonu düşüremez miydik? Bunu yapabilmenin bir tek yolu var. Geleceğe yönelik beklentileri olumlu hale getirmek. Onu da faiz artırarak yapmak kolay değil. Daha doğrusu ekonomik, siyasal ve sosyal altyapısı nispeten sağlam, enflasyonu ve riskleri düşük ekonomilerde faizi artırmakla ve veya para basarak piyasaya destek olmakla çözüme ulaşılabilir. Nitekim ABD ve gelişmiş ülkelerin çoğu böyle yapıyor. Buna karşılık bizim gibi enflasyonu ve riskleri yüksek, siyasal ve sosyal altyapısı sağlam olmayan ekonomilerde sadece faizle veya kurla oynayarak geleceğe ilişkin olumlu beklenti yaratmak mümkün olmuyor. Türkiye 2001 krizi sonrasında bazı yapısal reformları yaparak bankacılık reformu, kamu mali disiplinlerinin sağlanması ve AB ile tam üyelik müzakeresine başlanması gibi geleceğe ilişkin beklentileri olumlu yöne soktu ve sonuçta enflasyonu düşürürken büyümeyi de artırmayı başardı. Faizler bu düzeyde ne zamana kadar tutulur? Bu sorunun yanıtı büyüme eksiye düşene ve işsizlik artışı kritik hal alana kadar şeklinde cevap verilebilir. Yani faizlerin bu düzeyde tutulması bir süreye değil, bu iki göstergenin nasıl gelişeceğine bağlıdır. Çünkü Türk siyasetçisinin korktuğu konu yüksek enflasyon değil, düşük büyüme, yüksek işsizlik oranı çiftidir.
Stagflasyondan sonrası ne olur? Bu aşamada iki varsayım yapalım. Bir, Türkiye temel yapısal reformları yapar. İki, Türkiye yapısal reformları yapmadan böyle devam eder. İlk varsayıma göre yola devam edersek tıpkı 2001 krizi sonrasında olduğu gibi birkaç yıllık sıkıntıdan sonra buradan çıkar ve yolumuza devam ederiz. Buna karşılık bugün yapmamız gereken yapısal reformların 2001'de yapılanlardan çok daha fazla olduğunu, ekonomi dışı alanlarda da birçok reformu yapmamız gerektiğini vurgulayalım. İkinci varsayıma uygun hareket edersek yıl sonuna doğru bir sonraki aşamaya yani slumpflasyona geçeriz. Slumpflasyon, slump İngilizce'de çöküş demek bu arada, ekonomik küçülmeye yüksek enflasyonun eşlik etmesi halidir ve çözülmesi en zor kriz hallerinden birisidir. Bir başka sesli köşe yazısında görüşmek üzere, hoşça kalın.